Merhaba, bu hafta kaçırmamanız gereken haberler var aslında. O haberlerden bahsedeceğim ve ne nasıl kullanılır, Claude Code, Claude Web nasıl kullanılır bunu göstereceğim. İlk önce Claude Code tarafındaki haberden bahsediyoruz. Size bir hediye veriyorlar. iki yüz elli dolar on gün boyunca kullanabileceğiniz kredi alıyorsunuz. Bunu da Claude Web'in aslında Claude Code Web'in ortaya çıkması ve onun yayınlamalarıyla ilgili olarak veriyorlar. Böylelikle siz de Claude Code Web versiyonuna ulaşabilir ve iki yüz elli dolarlık kredinizi oradan kullanabilirsiniz. İkinci haber de Apify'dan geliyor. Apify biliyorsunuz belirli, e, alanları kazımak için kullanıyoruz. Bir yarışma başlattılar. bir milyon dolar ödül veriyorlar. Onun detaylarını içinde linki aşağıya bıraktım. Bu videoda ikisini de kullanarak bir şey yapacağız. Claude Code Web'e gireceğiz. Böylelikle iki yüz elli dolar kredimizi kullanacağız ve buradan bir uygulama çıkaracağız. Daha önce de bir video yapmıştım. N eight N workflow'larını artık Claude Code'la da çalıştırmak mümkün. Hatta daha farklı bir yaklaşımla kodlama, N eight N, A I otomasyonları diyorum ki konuşma diline indirgenecek. Tamam, N eight N belirli sistemler yaptı. OpenAI tarafında Agent Kit'te yapıldı ama Claude'la yapabildiklerimiz bunların ötesinde. Sadece konuşma diliyle çok daha güzel akışlar, sistemler, birlikte çalışan workflow'lar çıkıyor. Mesela N eight N tarafında diye deniliyor ki tam böyle bir workflow yap deyince yapılıyor. Çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Komplike durumlarda sıkıntı çekiyoruz ama Claude Code uygulamasında bu akışları birer Python kodu olarak çalıştıracak scriptlere dönüştürdüğümüzde, ki bu karışık gelmesin, sadece biz anlatıyoruz, sistemi çıkartıyoruz, S O P'lerini çıkarttırıyoruz. Sonra sistem kendi kendine aslında bunları kullanmayı öğreniyor. Yani aslında N eight N'de yaptığımızdan çok daha basit bir şekilde burada yapabiliyoruz. Tabii ki bu N eight N değişecek anlamına gelmiyor ama birazcık konuşma diline doğru kayacağız ve bunun da ilk örneklerini benden görün istiyorum. Bu yüzden, e, bir önceki videoda şey yapmıştık. Bir uygulamayı, e, birkaç tane N eight N workflow'uyla bir uygulama geliştirmiştik. üç parttan oluşan bir lead generation sistemi. Bu videoda daha farklı bir şey yapacağız. İlk önce Claude Code Web'i nasıl kullanacağınızı göstereyim. Claude Code'a geldik. Burada koda tıkladık. Yeni bir sekme açıldı. Yeni bir sekmede gördüğünüz gibi burada iki yüz elli krediniz var. Henüz ben de kullanmadım. No Network Access, Trusted Network Access, Full Network Access. Bu önerilen olduğu için bunu kullanacağım. Şimdi buraya geldik. Çok güzel <laughs> şu oynuyor. Tamam. Claude'un gözlerini de kısıyor, oynuyor. Süper. Tamam, şimdi buradan Install GitHub App diyeceğiz. Install deyince buradan Continue diyeceğiz. Buradan istediğiniz repository'yi seçebilirsiniz. Test Cloud'u seçtim. Save dediğinizde otomatik olarak Claude entegrasyonu yapacağınız sayfaya da yollayacak ve buraya bağlanacak.
Bağlandığında buradan kodumuzu giriyoruz. Bir, aslında amacım hem e, Claude Code Web'i hem de Apify kullanmak olduğu için YouTube videolarıyla sohbet edebileceğimiz bir sistem geliştirmek. Bunun için de benden bir YouTube kanal U R L'i iste. Her video için başlık ve altyazı e, bilgilerini Apify kullanarak çeksin. Her video için transkript, bu video transkriptlerine dayanarak da chat yapabileceğim bir chat e, noktası ekleyelim. Bunu Claude Web'e verdim şimdi. Kredimiz burada. Zaten aldık. Ee, ayın on sekizine kadar da kullanılabiliyormuş. Şimdi bizim kredimizden harcayarak bu sistem bizim için aslında geliştirecek bu uygulamayı. Claude Web bizim için bu uygulamayı aslında N eight N Workflow'u yapmamız gerekirken bunun için Claude Web'de geliştirip kullanmaya devam edeceğiz. Ne yapacağını adım adım planladı. Exploring Current Repository Structure. GitHub'da ne var şu anda onu. Sonra proje structure'ını koyacağım dedi. Apify Integration'ı for YouTube dedi. E, Transcript Storage for Text File dedi. E, Google Gemini A P I'yi e, File Search Index için koyacağım dedi. Tamam. Yani Gemini A P I'ni kullanacak. Create Chatbot Interface dedi. E, Readme with Setup Usage Interest. Tamam. Böyle adım adım şu adımı bitirdiğinde üstüne çizgi atıyor mesela. Takip edebiliyorsunuz. Şimdi proje structure'ını ve e, bağlı durumları oluşturuyor. Sonra da Apify Integration'ı oluşturacak. Apify için de şöyle Apify'e gidelim. Burası Apify. Go to console dediğinizde A P I Integration'dan A P I'nizi almanız gerekiyor. Bu kadar. Şimdi gidelim. Geldik. Hangilerini yapıyor? Şu anda ikinci adımdayız. Setting up Project Structure. En uzunu bu sürüyor genel olarak. Sonra da gerisini yapmaya devam ediyor. Burada hangi işlemleri yaptığını takip edebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir şey. Çünkü artık kodlamayı burada e, web browser'ınızdan yapabiliyorsunuz. İnanılmaz. Tabii bu çok önemli bir şey. Artık tarayıcıdan bu kodlamayı yapabiliyorsunuz. Hepsini yaptı şu ana kadar. Readme documentation'ı oluşturuyor. Test the complete workflow diyor. Birden hepsini bitirdi. Oldukça da hızlı çalışıyor bu arada. Ben beğendim şu ana kadarki e, yaklaşımını. C L I'yi açabiliyorsunuz. Tabii ki işlem yapmıyorken burada birçok şeye de e, erişebiliyorsunuz. Bence güzel. Burada bir hata oldu. Gördüğün gibi hataları da kendi çözüyor. Neler yaptığını buradan izleyebiliyorsun. Şu anda değişiklikleri e, push ediyor. Ama şurada T X T dosyasında hata oldu. Onları da hallediyor. Gördüğün gibi dosyalar da buraya geldi. Burada şeydeyiz. E, GitHub'dayız. Dosyaları da push etmeye devam ediyor. Tamam, bitirdim diyor. <laughs> Tamamdır, süper. Apify ile profesyonel veri çekme. Ee, Okey, bazı videolarda transkript olmayabilir. Program bunları otomatik atlar. Dosyasına gider git eklenmez, transkriptler klasörüne kaydedilir. Readme dosyasında Türkçe olarak açıklanmıştır. Başarılar diyor. Hadi bakalım.
GitHub'a geldik. Hepsinin burada olduğunu görebiliyoruz. Burada süper. Şuraya e, bütün bilgiler burada. README'ye bakalım. README'de de tek tek açıklıyor. YouTube kanal videolarından nasıl çekileceği, ne olacağı, e, A I Studio'ya gidin, nasıl A P I key alırsın, yine nasıl Apify konsolu alırsın. Tamam. Nereye koyacağız bu A P I key'lerini derseniz de buraya. Şurada bunu editleyip şuralara A P I key'lerini koyalım. Gemini için de burada alacaksınız Google A I Studio'dan Get A P I Key deyip Create dediniz. Şuradan bir proje seçtim deneme diye. Aldım. A P I Key'i de aldım. Bu şekilde kopyaladım. Yine onu da oraya dosya koyacağım. Tamam, değişiklikleri yaptık. Bir tane kanal bulalım hemen. Her kanal <laughs> olabilir ama ben ne oluyor ya kanalına gidiyorum. Merdiven altıcıyım. Tamam. Kanalın, videonun U R L. Tamam. Ee, programı çalıştır. Gerekli A P I'ları tanımladım dosyasına. Şu video ile konuşmak istiyorum. Videoyu da verdim. Benim için transkript alsın. Konuşacağım arayüzü bana versin, çalıştıralım istiyorum. Ee, o yüzden hem Apify'e gidecek, videonun transkriptini alacak, kazıyacak, hem de e, bizim konuşabileceğimiz sistemi ayarlayacak. Hepsini Claude Code Web ile yapacağız. <laughs> Böyle şeyler yapmak ne kadar kolaylaştı görebilirsiniz. Bunu bir hizmete çevirebilirsiniz. Bunu bir mini SaaS'a çevirebilirsiniz, mobil app'e çevirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış ama. İşler, iş yapma şekilleri dediğim gibi her seferinde çok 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 değişiyor. Bu arada bunu yaparken size Digital Academy topluluğunu göstereyim. Oluşturulmamış dedi çünkü e, example versiyonuna koyduk. Digital Academy'ye geldiğinizde hem bireysel olarak üyelikler var, hem V I P üyeliğimiz var, hem de kurumunuz için aslında hizmet alabiliyorsunuz. Bireysel üyeliklerden bahsedeceğim. Diğer tüm özellikler için digital academy nokta com nokta tr'ye. Şimdi yeni açtığımız e, Digital Academy School grubundan bahsedeceğim aslında. Burada çok aktif bir grup var. İnanılmaz hızlı e, büyüyoruz. Herkes çok yardımcı. Bugün yine mesajlara yetişemedim. Video bitsin, onlara döneceğim. Şimdi e, buraya katıldığınızda burada benim videomu on dört dakikalık bu School grubu nasıl işliyor onu anlatıyorum. Community'ye geldiğinizde bütün paylaşımları görebilirsiniz. Yardım istekleri, paylaşımlar, günlük görevler, oldukça kalabalık ve aktif bir community'yiz. Ee, çok mutluyum. Ee, bu kadar kişi aslında çok daha etkili bir paylaşım yapıyor. Giderek de büyüyoruz. Çok hızlı bu sayıya geldik. Çok daha hızlı olacağız. Biz N eight N'i Türkiye'de ilk öğreten, YouTube'da da bahseden, Türkiye'de de ilk öğreten, otomasyonla ilgili ilk, e, eğitim sistemlerini çıkaran platformumuz. Binlerce öğrencimiz oldu şu ana kadar. Onlardan öğrendiğimiz yeni, e, gelişmelerle onlardan öğrendiklerimizi şekillendirerek aslında yeni bir eğitim sistemine geçtik. Skool'da o yüzden aktifleştirdik. Burada, e, hem sıfırdan uzmanlığa N eight N'e e, eğitimi. A I ajansı eğitimi ki A I freelance mi, A I danışman mı, A I ajansı mı kurmak istiyorsun? Kreatif ajans mı yapacaksın? Hepsiyle ilgili yol planları. Vibe marketing, A I ile nasıl etkili marketingler yaparsın? U G C'lerden web sitesi tasarımına kadar, S E O'ya, Meta Ads'e kadar birçok şey var. Mobil uygulamada kendi mobil uygulamanı geliştiriyorsun. SaaS programında kendi küçük mikro SaaS'ını yapıyorsun ve bunlarla nasıl para kazanacağını gösteriyorum en önemlisi. Sistem tasarımında Claude Code, işte Cursor, Gemini C L I, Minimax, herhangi bir A I kodlamayla neler yapabileceğini sıfırdan öğreniyorsun ve ileri projelere doğru geçiyorsun. Bütün eğitim sıfırdan öğrenecek insanlara özel tasarlandı. O yüzden hiç korkma, gözün korkmasın. Şu anda yaptıklarımı da sıfırdan nasıl yapabileceğini, bu mentaliteyi en önemlisi nasıl alacağını öğreniyorsun. altı bin tane A I sistemimiz var. Sen yazıyorsun, önüne ihtiyacın olan A I sistemi geliyor öyle. altı bin tanesinin içinde arayıp görmüyorsun. Başarı hikayelerimiz var. Blueprint defteri benim özel oluşturduğum, kanalda paylaştığım blueprintler. Bu altı bin tanesi zaten her yerde olan. Bu arada bunu sana söylemiyorum. altı bin zaten N eight N sitesinde var. Ama altı bin tane olmasının önemi yok. Senin neyi kullanacağın önemli. Ben de bunun için bir database oluşturdum sana. YouTube otomasyonda dediğim gibi YouTube otomasyonu ama öyle klasik e, otomatik yapılacak şekilde değil. Nasıl gerçekten YouTube'dan para kazanırsın? E-ticaret sisteminde de e-ticaret sistemleriyle Etsy'de, Amazon'da dijital ürünlerle nasıl para kazanırsın, neler yapabilirsin bunu gösteriyoruz. Bir de canlı yayın kayıtları var. Canlı yayınlarımızda haftada üç gün canlı yayınlarımız var. Salı, Perşembe soru cevap yayını, Cumaları da çayımızı kahvemizi alıp sohbet ediyoruz. Dediğim gibi oldukça güzel bir komünite. Giderek büyüyor, giderek hızlı paylaşımlar oluyor. Mesut Bey gibi başarılı arkadaşlarımız var, ajanslarını kuruyorlar, para kazanıyorlar. Hata olan, yardım isteyen herkese yardım eden bir komünite var. Çok mutluyum. Katılan herkese de, bu videoyu izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Yeni katılacak arkadaşlara da şimdiden hoş geldiniz diyorum. Şimdi dönüyorum Claude Code'a. Şunu kapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir hata aldı. Sistem bağımlılıklarıyla ilgili bir çakışma var. Daha bir basit bir çözüm yapayım dedi. Dosya göndereceğime, upload edeceğime direkt olarak transkripti mesaj olarak yollayacağım dedi Gemini'ye. Tamam, bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi hiçbir workflow'a hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kendi çözsün, kendi sistemi yaratsın istiyorum. Ben logic'i anlatmıyorum aslında. Kendisi yapacak bu e, kısmı. Amacım o. Yani sadece konuşarak ne yapabileceğini test ediyoruz şu anda. Mesela nedense YouTube'dan direkt erişmeye karar <laughs> verdi videoya. Halbuki zaten Apify kullanarak yapalım demiştik şimdi. Buralarda önerim şu olacak. Bir, aslında siz e, bu dosyayı yazdırıp otomatik olarak kendiniz kural seti koyarsanız tekrar tekrar böyle denemelere e, gerek kalmaz. E, o yüzden başta bir iskeleti belirleyip içini doldurtmak önemli.
Şimdi gördüğün gibi Apify için e, Apify'da çalıştırmaya karar verdi. Direkt olarak video U R L'ini verdi ve bu video neden bahsediyor diye aslında çıkarıyor. Video transkriptini çıkarıyor. Aslında ilk başta bir hata yapsa da öğrendi. Bu kadar işlem için ne kadar harcadık derseniz bir dolar harcadık. Şurada görebilirsiniz. Şimdi bulamadı. Aslında şöyle bir sıkıntı oldu. Hayır. Hayır, manuel olarak yapıştırmak istemiyorum. Bir saniye. Aktörlüğe gidiyorum. Apify Store'da. YouTube Transcript yazıyorum. YouTube Transcript Scraper. Tamam, bunu kullanalım. Start dedim. bin results'ı bununki ne kadar? yirmi dolar. Tamam, bunu kullandık. Abort dedim. Geldim. You, bu aktörü kullan. Şimdi hangi aktörü kullanacağını verdim. Hatta şurada aktör I D'sini de vereyim. Hangi aktörü çalıştıracağını verdim. Aktör I D'yi de verdim, yapıştırdım. Bakalım şimdi çözecek mi? Harika, o aktör özellikle YouTube transkripti çekmek için tasarlanmış. Hemen onu kullanarak yeni bir script yazayım dedi. Tamam. Script'i yeniliyor. Yani ne hata aldığını, nasıl çalıştığını göstermek istedim. Şu ana kadar iki dolar harcadık. Diyor ki kod hazır. Tamam. Buradan indiriyoruz kodumuzu. Geldik. Tamam, süper. Şimdi bir şey yapacağız. Claude Code'un ücretsiz kredilerini kullandık. Bunu geliştirmek için lokalde Codex'e de geçebilirsiniz. Yine Claude Code'u kullanabilirsiniz. Nasıl olduğunu göstereceğim. Cursor'ı açtım. Open Project diyorum. Burada indirilenlerde şu nerede? Bu. Evet, bunu seçtim. Bu projeyi açacağız. Gördüğün gibi biraz önce oluşturduğumuz proje Claude Web'de şu anda bilgisayarımıza indi GitHub'da. Buradan extension'lardan Claude Code'u açalım. Böyle açayım. Dosyalarımız burada. Run this application. Bizim için şimdi Claude e, aslında e, kodu lokalde kullanıyoruz ve lokalde e, bu uygulamanın e, açmasını sağlayacağız. Yani indirdik, lokalde açacağız. Bunu terminalden de yapabilirsiniz ama terminalden göstermek istemiyorum. Elinizde Codex ya da Claude Code varsa ya da Gemini varsa herhangi bir A I kodlama, Minimax olur, A I kodlama tool'unu kullanıyorsanız hazırladığınız dosyayı ona verebilirsiniz ve buradan geliştirmeye de devam edebilirsiniz aslında. Bu arada şeyde açamadık tabii ki. Ee, şeydeyken, Safari'deyken ya da bir tarayıcıdayken açamazsınız çünkü S S L problemleri çıkacaktır. Oradaki Docker'da Apify'a bağlanmak mümkün değil. O yüzden lokalden kendimiz bağlanıyoruz. Şimdi gerekli dosyaları indiriyor. Normalde de terminalde bu komutları vererek siz aslında e, yapacaktınız, çalıştıracaktınız. O sizin yerinize gördüğünüz gibi komutları veriyor. Benim amacım her zaman en kolay kodla no code çözümler olduğu için mümkün olduğunca en kolay, size en uygun şekilde e, yapmanızı sağlamak. O yüzden bu şekilde gösteriyorum.
Bu arada gördüğünüz gibi iki dolarımız harcadı. Döndük cursor'a. Okey. Bütün kanallar aslında YouTube'da bütün kanalı verelim. Video U R L'i verdim. Tamam. Chatbot'u e, single için bir kanal şey verirsek de istediğimiz kadar sayıda son videoları scrape edip istediğimiz kadar videoyla da konuşabiliyoruz. Burada hatayı gördü bu arada. Hata yapmış Claude Code Web. Ee, böyle bir hata var. Apify actor bu şekilde bekliyor. Biz böyle yolluyoruz diyor. Onu da düzeltiyor. Yani burada Python script yazıyoruz aslında bunların hepsi için. Biz yazmıyoruz. Bizim için yazılıyor ama hata olduğunda da gördüğün gibi kendisi düzeltiyor. Bu tarafı daha hoşuma gidiyor hala benim. Web'e göre bence e, Cursor'da ya da V S Code'da kullanmak daha iyi. Başladı. Tamam. Language'den dolayı oldu. Yes. Tamam. Düzeltiyoruz şu anda. Otomatik olarak İngilizce bekliyor ama bizim videomuz Türkçe. Yani zaten altyazılardan kazıdığı için. Şimdi onu da hallediyor. Anladığım kadarıyla Claude Code Web bayağı hata yapmış. Claude Code'un kendisi de düzeltiyor bunu. Şimdi terminale yazdım. Gördüğün gibi chatbot'um oldu. Süper. Buradan konuşacağız videoyla. Konuşalım. Bana video ile ilgili bilgi ver lütfen. Böyle bir hata verdi. Tamam, soralım. Yanlış model kullanmış. Tamam. Terminate dedim. Düzelsin Gemini. Yanlış Gemini kullanmışız. Ben değil, o kullandı. Düzeltelim. Bir daha deniyoruz. Düzelttim diyor. Selam. Tamam, şimdi değişti. Ee, video hakkında bilgi verir misin? Ceyda ve Fırat bir stüdyo kurarak yeni bir programa başlayacaklarını duyuyorlar. Bu program için özel bir masa vesaire. Tamam. Gym'de e, <laughs> en çok neden zorlanıyor Fırat? Yani dos, videoda olan şeylerle ilgili de soru sorabiliyorsunuz. Spor salonunda en çok kilo aldığı için sporu başlamaya karar verdiğini belirtiyor. Ayrıca doktorun böyle <laughs> devam edersen her yerini sakatlamazsın umarım. Geçmiş olsun tekrar. Artık biraz spor yapmam lazım diyor. Bu durum Fırat'ın gym'de özellikle ağırlık. Gördüğün gibi bir e, şey yaptık. E, başka bir videoya bakabilir misin? Burada ne oluyor ya kanalında aslında bir videoyu aldık ve o videoyla sohbet ediyoruz. Video ile ilgili sorular soruyoruz. Videonun içeriğiyle konuşuyoruz. Böyle bir uygulama oluştu. Şimdi başka bir tane daha alıyorum. Dünyanın en acı atıştırmalık tarifi diye. Bunların hepsini terminalimizden, lokalden yapıyoruz. Video U R L. Verdim video U R L'i şimdi. Video U R L'i aldım. Tamam. Bu videoda ne yapıyorlar? Transkriptini çıkaralım. Transkripti çıkar dedim. Bana sağlarsanız. Tamam. Burada uygulamamızda şöyle bir problem var. Transkripti çıkartıyor. Ben chatbot ile konuşurken U R L verince de bağlanıp transkript çıkartabilsin istiyorum. Şimdi geliştirelim.
Şu anda hazır transkripte vermiş. Yani sadece uygulamayı benim kurduğum e, transkript üzerinden vermiş. Halbuki ben istiyorum ki transkriptini çekip sohbet edebilme özelliği olsun. O yüzden bu botumuza yeni bir özellik ekliyoruz. Bizim için yapıyor şu anda. Tamam. Yeni bir şey yaptım dedi. Yapıştıralım burada. Hop. Çalıştı. U R L'imizi bulalım. Geldim. Kopyalıyorum. Terminale gittim. Bu video ile ilgili bilgi almak istiyorum. Verdim. Böyle dedi. Hata aldık. Diyor. Bir daha gidelim. Bu video ne anlatıyor dedim. Tamam. Okey, yüklendi diyor video. Bu video ne anlatıyor? Düşünüyor. İngiltere'den getirilen acı atıştırmalıkların tadına bakılmasını ve yorumlaması. En acı atıştırmalık hangisiymiş? on altı ve Spicy ve Challenge yazan tabut şeklinde paketlenmiş. Ben izledim, biliyorum o. Ee, bir cips parçasıydı. Bir katılımcı bu cipsi yedikten sonra dilimde böyle bir acı var. Hiçbir şey yemediğim halde yüzüm kıpkırmızı oldu gibi. Hangi katılımcı? <laughs> Katılımcı. Fırat. Fırat adlı <laughs> katılımcı, tamam. Yani videoyla gördüğünüz gibi konuşabiliyorsak tabii e, güzel bir şey bu. E, güzel bir chatbot, güzel bir uygulama ama daha efektif kullanım yöntemleri de var ve birazcık işi dolandırdı. E, biraz uzun sürdü açıkçası. Problem çıktı. E, yani söyleyebileceğim şey şu. Şu anda e, Claude Web'i, Claude Code Web'i kullanarak iki yüz elli dolarlık krediyle aslında bir şeylere başlayabilirsiniz. Çok da şey geliştirebilirsiniz. Ama sıfırdan ne yapacağınızı anlattığınızda problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden hala bir başlangıçta bir boost'a ihtiyacı var bu modellerin. Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz dediğim gibi. O videoda nerede nasıl yaklaşmanız gerektiğini, nasıl bir iskelet kurmanız gerektiğini anlattım. O iskeleti kurduğunuzda çok daha sorunsuz şekilde uygulamaları çıkartabiliyorsunuz. Tabii orada workflow'ları da veriyoruz. Yani bir mantık veriyoruz. Burada sadece mantık için kelimeleri veriyoruz. Onun mantık kurmasını bekliyoruz. Bu şekilde bir beklenti olduğunda daha çok problem yaşadığımızı söyleyebilirim. Yine de denemek için güzel bir alan. Ee, bu şekilde terminalden konuşabildik. Bunu bir app'e çevirebiliriz. Her şey yapabiliriz. Ben buradan konuşuyorum ama birçok şey yapılabilir. Başka videoların konusu onlarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, bu tarz işinize yarayacak bilgileri, işinizde kullanacağınız bilgileri, aslında otomasyonun ne kadar kolaylaştığını ve bunları öğrenerek nasıl hizmet ve para kazanabileceğinizi anlatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.